Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu videoyu kısa ve öz tutarak hizmet madalyası nasıl alınır onu göstereceğim. Yani mesela iki bin on dokuz hizmet madalyası, iki bin on sekiz hizmet madalyası veya bakayım mesela bu arkadaşım var mı? iki bin yirmi hizmet madalyası nasıl alınır? Bunu göstereceğim. Önce bir kırk levele geliyorsunuz. Bunu her sene yapabilirsiniz. Yılda birkaç defa yapabilirsiniz. Mesela örnek var mı? Var. Burada gördüğünüz üzere bunlar beyaz değil, mavi. Bu demek oluyor ki iki ya da üç defa almıştık. Yeşil olabilir, mavi olabilir. Aynı yıl içerisinde bir defa kırk yapıp butona basarsanız böyle beyazından verir. Birden fazla defa yaparsanız farklı renkler verir. Mesela burada yeşili var. iki defa almış. Ama iki bin yirmi hizmet madalyası böyle tam beyaz değil, değişik bir şey oldu. Böyle basalım görelim. Böyle tam beyaz değil, mavimsi bir şey oldu. Al diyorum. Olay kapanıyor. Gördüğünüz üzere bir levele geri düştü. Bu sene içerisinde bir daha kırk yapıp bir daha basarsam bunun rengi bir daha değişecek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.